Merhabalar arkadaşlar. Yine Excel videolarıyla devam ediyoruz. Bugün metin sütunlarını çevirme sihirbazlığını kullanacağız. Ne işe yarıyor? Diyelim ki elimizde çok uzun bir ad soyad listesi var ve ad soyad aynı sütunda bulunuyor. Bunları ben ayırmak istiyorum. Bu işlemi yapabilmek artık çok basit. Geliyorum, ayırmak istediğim isimleri seçiyorum listeyi. Bu şekilde mouse'un sol tuşuna basılı tutarak yukarıdan aşağıya tüm listeyi çekebilirim. Şu an benim 10 tane isimli listem var. Bu basit olabilir ama aşağıya uzun akan bir listeniz varsa bu biraz zor olabilir. Bunun için gelip bu en üstteki bulunduğu hücrenin en başını seçebilirsiniz. Burada da birinci sırada olan ad soyad sütununun ad kısmını alır. Ama bunu engellemek istiyorsak kontrole basarak, CTRL tuşuna basarak almak istemediğim sütunu seçebilirim. Bu şekilde diğer sütunları seçebiliyorum. Bunun dışında seçmek istediğim sütunların en başına geliyorum. Tıklıyorum. CTRL, Shift ve Alt yön tuşuna basarak tüm hepsini seçebiliyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra, seçme işlemini yaptıktan sonra veri sekmesine geliyorum. Veri sekmesinde veri araçlarının bulunduğu yerde metni sütunlara dönüştür diye bir yer var. Buraya tıklıyorum. Sınırlandırılmış olarak seçilmesi gerekiyor. İleri diyorum. Burada ayırma işlemini hangi olaya göre yapacağını seçebiliyoruz. İşte eğer noktalı virgülden sonra ayırmak istiyorsam bunu, virgülden sonra ayırmak istiyorsam bunu. Bizim öğemizde isimden sonra boşluk geliyor, sonra soy isim geliyor. Bunu yapmak istiyoruz. Hemen zaten aşağıda verinin ön izlemesini görebiliyoruz. İsim ayrıldı, soy isim ayrıldı, isim ayrıldı, soy isim ayrıldı. Bu şekilde görebiliyoruz. Sonra ileri diyorum. Sütun veri biçimimiz genel. Son diyorum ve isim soy isimin ayrıldığını görebiliyoruz. İşlemimiz bu şekilde.